Kepez Bülten başlıyor. Sevgili izleyiciler, merakla beklenen bir pazar haberiyle başlıyoruz bültenimize. Hem de şehrin merkezinde. Detaylar haberimizde.
Hem en taze balıklar hem de çeşitli organik ürünler. Hepsi Kepez Balık Pazarı'nda çok yakında yerini alacak.
Balık pazarında açılması mahalleye bir katkı sağlayacaktır. Aynı zamanda buradaki esnaf yapısını da değiştireceğine inanıyoruz yani.
Balıkseverlerin dört gözle beklediği Kepez Balık Pazarı'nın inşaatı tüm hızıyla devam ediyor.
Burası normalde bir boş bir alandı. Her seferinde farklı farklı şeyler söylediler ama balık pazarının olması gerçekten çok güzel bir şey. Hoşumuza gitti.
Balığın bir özelliği var, kokutuyor. E, hanımlar genelde evde balık yenmesini tavsiye etmiyorlar. Bu da avantajlı bir durum. Çünkü en azından hem dışarıda balığınızı yiyorsunuz. Böyle bir özellik olması vatandaş açısından güzel bir olay yani.
Çalışmaları yakından inceleyen Başkan Tütüncü şunları söyledi.
iki bin yirmi iki yılının başından itibaren burada balık yemeye, hoşça vakit geçirmeye, dostlarımızla sohbet etmeye şehir olarak başlamış olacağız. Bu balık pazarı projesi Antalya'da bir ilktir. Antalya'da temalı bir balık çarşısı var. Bununla da mutlu olmalıyız, iftihar etmeliyiz.
Geçmişe sahip çıkıp geleceğe yol gösteren bir proje daha şehre kazandırıldı.
Gençler kitap konuşsun dedi, Kepez'de sekizinci kütüphane açıldı. Şafak Mahallesi'nde bulunan Orhan Gazi Semt Konağı'nın içerisine ders çalışma alanları, bilgisayar sınıfı ve beş bin kitap kapasiteli kütüphane kazandırıldı.
Yaptığımız eserlerin kıymeti uzun yıllar içerisinde hissedilecek, yaşanacak. İşte bu eserlerin en başında da bana göre kütüphaneler ve Kepez'in bilim merkezleri geliyor. Büyük bir heyecan içerisinde bu kütüphaneleri hizmete açıyoruz, açmaya da devam edeceğiz.
Verdiği sözleri her zaman tutan Başkan Tütüncü, Şafak Mahallesi'ne kazandırdığı taziye evinin çalışmalarını yakından inceledi.
Mahalleye verdiğimiz sözü ziyadesiyle yerine getirmiş olduk. Doğu ve Güneydoğulu hemşehrilerimizin taziye evi kültürüne sahip olmaları Antalya'da da onların taziye evi taleplerini doğuruyor. O talepleri karşılamak anlamında da mahallenin diğer sosyal ihtiyaçlarını karşılamak anlamında da son derece güzel bir ev oldu.
Bir türlü gelmeyen otobüs, akmayan trafik. İşte bu bizim işe gidiş hikayemiz. Peki iş yerinde bizi bekleyen güzel bir sürpriz varsa işte o görüntüler.
Haftaya güzel başlayalım dedi, farklı bir enerjiyle mesaiye başlandı. Kepez Belediyesi Sendromsuz Pazartesi için güne müzikle başladı. Haftanın ilk iş gününe motivasyonla başlamak ve vatandaşların hoş bir şekilde karşılanması amacıyla yapılan müzik ziyafetine Başkan Tütüncü de ortak oldu.
Pazartesilere neşeli başlayalım, enerjik başlayalım diye mesainin başladığı sekiz otuzda dokuz sıfır sıfır arası belediye binamızın fuayesinde güzel bir sanat etkinliğiyle haftaya başlayalım diye düşündük. Bütün arkadaşlarımız için bu bir motivasyon olsun istedik.
Farkındalık ayı içerisinde dikkat çeken mobil sağlık merkezi hizmeti ilçelere götürüyor.
İyi oldu. Ayağımıza kadar gelmiş olması bizim için çok güzel.
Mobil Sağlık Merkezi ilçelere gitti, tarama yaptırmak isteyenler sıraya girdi.
Büyük bir fırsat. Yeri geliyor zaman ayıramıyoruz ya da önemsemiyoruz. İşte hep erteleme. O yüzden ayağımıza gelmiş fırsat, <laughs> değerlendirelim dedik.
Kepez Belediyesi Mobil Sağlık Merkezi Antalya'nın ilçelerine gitmeye devam ediyor. Kolon kanseri, rahim ağzı kanseri ve meme kanseri taramaları yapılan merkez ilçe ilçe vatandaşın ayağına hizmet götürüyor.
Çok güzel bir uygulama. Bak insanların ayağına kadar gelmiş bir hizmet. Bundan daha güzel bir hizmet olabilir mi? Evveli bunlar ne kadar ulaşamıyordu, parasıyla ulaşamıyordu insanlar. Şimdi bedava, erken teşhis için çok önemli olan bir şey. İnsanlar yararlanıyor, faydalanıyor.
Erken tanıya dikkat çekmeyi amaçlayan Mobil Sağlık Merkezi kanser taramaları için vatandaşa kolaylık sağlıyor.
Biz hastaneye gitsek sıra bekleyeceğiz, gün bekleyeceğiz. Malum pandemi, kapalı yerde. Böyle olması bizim için çok güzel oldu.
Hakan Tütüncü'ye emekleri için çok teşekkür ederiz.
İlk basımlar, imzalı kitaplar, sayfalar arasında unutulmuş, kurutulmuş papatyalar. Adeta zaman makinesinde geçmişe yolculuk. Kepez Belediyesi üçüncü Sahaf Festivali başlıyor.
Tarih kokan kitaplar, nostalji yaşatan eserler.
Üçüncü Sahaf Festivali hazırlıkları başladı. Dokuma Park'ta düzenlenecek olan festivalde birbirinden farklı sahafçılar nadide eserler sergileyecek. Üçüncü Sahaf Festivali yirmi iki otuz bir Ekim tarihleri arasında Dokuma Park'ta kitapseverlerle buluşacak.
Bu haberimizle birlikte Kepez Bülten'in sonuna geldik. Yayınlarımızı ve gündemi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.